Epak temizlik ürünlerinin sunduğu Güne Dair devam ediyor.
Efendim ne dedik? Yeni torba yasa 20 milyonu ilgilendiriyor. Bu 20 milyonu ilgilendiren torba yasanın içerisinde neler var? Detaylarıyla bugün konuşacağız. Tabii sorularımız da olacak. Ne yapalım? Önce konuğumuza hoş geldiniz diyelim. Dün de duyurmuştuk. Bugün de az önce de söyledik. SGK Malatya İl Müdürü Sayın Ayten Kara bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim, sizler de iyisiniz.
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Efendim hayırlı olsun diyelim. Hepimizi yakından ilgilendiriyor ama bu torba yasa sanki biraz daha böyle geniş kapsamlı ve daha bol içerikli oldu. Menü zengin olunca konuşacak şey de çok oluyor.
Konuda çok fazla, evet.
Ama bizi de sevindirdi açıkçası. Yani dediğim gibi hepimizi ilgilendiriyor. Herkes bunu konuşuyor zaten. Uzaktan yakından bir şekilde muhakkak ilgilendiriyor herkes. Dolayısıyla her yasayla, torba yasayla birlikte, yeni gelen düzenlemelerle birlikte bilmediğimiz birçok şey oluyor. Bazen ağızdan ağza konuşulunca kirli bilgiler de olabiliyor, yanlış bilgiler de olabiliyor. Dolayısıyla en etkili isim, en etkin isim sizsiniz şu anda. Neler söyleyeceksiniz yeni torba yasayla ilgili?
Öncelikle teşekkür ederim. Teveccüh gösteriyorsunuz. Adından da anladığımız üzere torba yasa tabii ki birçok kanunda değişiklik yaptı. Vergi borçlarından tutun da işte elektrik borçlarına kadar, Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarına ve diğer kanunlardaki değişikliklere kadar birden çok kanunda değişiklik yaptı ve en geniş kapsamlı torba yasa diyebiliriz. Siz de takip ediyorsunuz. Son yıllarda bu tür değişiklikler genelde torba kanun dediğimiz birçok kanunda değişiklik yapan kanunlarla yapılıyor. Adından da anladığımız üzere çok geniş kapsamlı oldu. Sosyal Güvenlik Kurumu kanunu olan 5510 sayılı kanun açısından da birçok değişiklik getirdi. 25 maddenin üzerinde bir değişiklikten söz edebiliriz burada. Hem geçici maddeler eklendi, hem var olan mevcut halinde değişiklikler yapıldı. Özellikle maden faciasından sonra Soma'da yaşadığımız maden olayından sonra birçok kanunda maddede değişiklik yapılması öngörülmüştü.
Evet.
O günden bugüne konuşulan şeyler vardı, tereddütler vardı kanunda değişiklik yapılması için. Bunlarla ilgili değişiklikler yapıldı. Bu anlamda tabii ki en geniş vatandaşlarımızın en çok beklediği konu aftı, prim affı. 2013 Mayıs'ından beri konuşuluyordu, gündemdeydi. Kanun işte çıkacak, ne zaman çıkacak?
Hatta siz buraya ilk geldiğinizde, programımıza konuk olduğunuzda da biz sormuştuk ama henüz daha bu yasa çıkmadı dediniz.
Evet, evet, Mart ayında da konuşuluyordu yerel seçimlerden önce.
Hı hı.
Daha sonra seçim sonrasında kaldı. Yine hep gündemdeydi af. Nihayet 6552 sayılı yasayla, torba kanun dediğimiz bu kanunla prim affı da diğer birçok borçlara olan aflarda olduğu gibi prim affına da, prim borçlarına da af getirilmiş oldu.
Çok güzeldi. Prim affı hep gelir seviyesi düşük insanlar sonuçta. Bu aftan da faydalanacak olan insanlar gerçekten heyecan verici. Merakla bekleniyordu. Tıpkı askerlikle ilgili haberlerin beklenmesi gibi prim affı da bekleniyordu.
Evet, <laughs> aynen.
Ne içeriyor? Prim affı ne kadar geniş kapsamlı, kimleri kapsayabiliyor ve özellikle ne kadar bir af söz konusu? Bir geçici bir süre mi var yoksa sadece bu süreliğine değil de tüm zamanları kapsayabilecek kadar geniş diyebilir miyiz?
Tabii ki o kadar değil. Şimdi kanunlar yürürlüğe girdiği zaman mevcutta oluşan sıkıntıları gidermek ya da problemleri çözmek amacıyla oluştuğu için bu tür geriye dönük aflar için bahsedebiliriz bundan.
Hı hı.
Tabii ki diğer maddeler ileriye yönük olarak kanunlar düzenleniyor ama af dediğimiz zaman hani geçmişte ödenmemiş borçları kastettiğimiz için ileriye dönük olması tabii ki o kadar da geniş olması mümkün değil.
Hı hı.
Geçmişte ödenmemiş duruma gelen, ödeme güçlüğü çeken vatandaşların sıkıntılarını gidermek için, bunların sorunlarını çözmeye yönelik olduğu için tabii ki geçmiş dönemlere ait bir af olarak bunu değerlendirebiliriz. Bu anlamda şimdi bunun kapsamı işveren ve sigortalı açısından oldukça geniş kapsamlı yine burada da.
Bağkurlular için mi geçerli sadece? Hı hı.
Şöyle söyleyebiliriz. Öncelikle 2014 Nisan'a kadar ödenmemiş olan borçlar kapsamda.
Hı.
Nisan sonrası borçlar yine normal mevcutta olduğu gibi ödenmeye devam ediyor. Nisan'a kadar, 2014 Nisan'a kadar ödenmemiş olan borçlar, işte bunu işveren açısından ayrı değerlendirebiliriz, sigortalılar açısından ayrı değerlendirebiliriz, Bağkurlar açısından.
Hı hı, hı hı.
Şimdi Bağkur dediğimiz zaman bunlar zaten işverenler.
Şimdi işverenin bir kendi prim borcu var. Kendi adına ödemesi gereken, Bağkurlu olduğu için ödemesi gereken vergi borcu, prim borcu. Bunlar af kapsamında. Bir de yanında çalıştırdığı kişiler adına ödemediği primler var.
Hı hı.
Yani kendi yanında çalıştırdığı sigortaların primlerini de ödememiş olabiliyor. İşveren açısından bunlar sigorta prim borçları, yani kendi yanında çalıştırdığı kişiler için ödemediği prim borçları, işsizlik sigortası prim borçları, daha önce bizim kanunumuzla takip ettiğimiz, diğer kanunlarda da tabii ki var ama Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından da takip edilen ilgili kanunlar gereği işte damga vergisi, özel işlem vergisi, eğitime katkı payı gibi borçlar, bunlar işverenin ödeyeceği borçlar. Ya da işte kamu kurumları için emekli keseneği ve kurum karşılıkları, kamu kurumları da ödememiş olabilir bunları kuruma. Bu borçlar da kapsamda. İşsizlik sigortası, yine işverenler kendi yanlarında çalıştırdıkları kişilerin işsizlik sigortasını ödememişlerse bunlar da kurum olarak takip edeceğimiz borçlar kapsamında, yine af kapsamında.
İşsizlik sigortasını işverenler mi ödüyordu?
Evet, işverenler sigortalı adına, evet sigortalı adına kuruma yatırıldığı için, kurumdan da işkur hesaplarına aktarıldığı için bu şekilde takip ediliyor.
Yani işverenden tahsil edilip tekrar sigortalıya veriliyor devlet tarafından. Hı hı.
Bunlar da kapsamda. Yani bu anlamda oldukça geniş kapsamlı bir af. Onun dışında Bağkurların tabii ki yani işveren Bağkurlu olduğu için kendi prim borçları, Bağkurların işte 2926 sayılı kanuna göre tarım Bağkur dediğimiz kapsamda borcu olanların isteğe bağlı prim ödeyenler, bunlar da Bağkur kapsamında artık biliyoruz 2008 Ekim'den sonra. Bunların da isteğe bağlılıkları sona ermemiş olmak kaydıyla, çünkü kanunda sona erme şartları var. Sona ermemişse, borçları duruyorsa bu borçlarda, işte topluluk sigortası borçları var. Bunlar da bu kapsamda değerlendirilen borçlardan. İdari para cezaları var. İşverenlere işte yasal bildirgeleri, sigortalı bildirimlerini, aylık prim hizmet belgelerini süresinde vermedikleri için uyguladığımız ya da denetim sonucu yaptığımız, tespit ettiğimiz hususlardan dolayı uygulanan idari para cezaları var. Bunlar yine bu anlamda af kapsamında.
Bir şey soracağım. Bağkur SGK emekli sandığı tek çatı altında toplanmamış mıydı?
Evet.
Neden şimdi sadece Bağkur ayrımı yapılıyor?
Şimdi Bağkur ayrımı yapılmıyor. Bağkur ayrımı kişileri direkt ilgilendirdiği için. Şimdi başta da söylediğim gibi hani Bağkurlu kişinin, yani işverenin bu artık yeni kanunda işte sigortalılar 4A kapsamında, Bağkurlar 4B kapsamında, devlet memurları da 4C kapsamında olarak değerlendirildi yeni kanunda.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar artık biz bu şekilde tabir ediyoruz. 4A sigortalısı, 4B sigortalısı ve 4C sigortalısı olarak. Ama izleyenlerimiz daha iyi anlasın diye şimdi SSK, Bağkur ve Emek Sandığı gibi tabirleri de hala kullanmaya devam ediyoruz.
Yani şimdi 4A'yı da ilgilendiriyor mu bu bahsettiğimiz konular?
Aslında 5 yılı geçti.
Af.
4A'ları şöyle ilgilendiriyor. Bu kişilerin Eğer şeyleri varsa,
Doğum borçlanması, askerlik borçlanması bunlar da dahil mi?
aynen, hayır, bu borçlar dahil değil. Bunlar çünkü süresi geçmiş borçlar değil. Askerlik borçlanması ve doğum borçlanmasının müracaat tarihinden itibaren <laughs>
Ha, ben işte geçen sene ödemeyi düşünüyordum ama param yoktu, ödeyemedim. <laughs> Biz bundan faydalanır mıyız diye düşünen olacaktır muhakkak.
şimdi bu tür borçlanmalar şöyle, bunlar hak kaybı olmadığı için burada, bu haklar yitirilmediği için sadece müracaat yenilenerek yeniden başvuru alınıyor. Askerlik ve doğum borçlanmasında müracaat tarihinden itibaren, tebliğ tarihinden itibaren pardon, bir ay içinde ödeme zorunluluğu var. Eğer borçlanmak için müracaat ettiniz ve bir ay içinde ödeme yapamadıysanız yeniden bir dilekçeyle başvuruyorsunuz. Yani bunun af kapsamına girecek bir durumu söz konusu olmadığı için bir faizi de yok, gecikme zammı, gecikme cezası da yok.
Anladım.
Herhangi bir faiz de uygulanmadığı için burada affedilecek bir şey yok ortada.
Olmadığı için de
O yüzden yeni bir müracaat. Yani bir kısmını ödediyseniz bile yeniden bir müracaatla geri kalan kısmını da ödeyebiliyorsunuz. O yüzden borçlanmaların hani af kapsamına girmesini gerektiren bir durumu yok. O yüzden af kapsamında değil tabii ki. Ne zaman ödemek isterlerse sigortalılar bunu gelip dilekçeyle müracaat ederek bir ay içinde ödeyebiliyorlar.
Evet.
Eğer ödeyemezlerse yeni bir dilekçeyle başvuruyorlar. Burada bir hak kaybı söz konusu değil. Burada borçlanmada değişiklik olmuştu yeni kanunda. Bunları isterseniz bir sonraki programımızda değerlendirelim. Çünkü oldukça geniş kapsamlı değişiklikler var. Bugün daha çok bütün izleyenlerimizin merakla beklediği ve bize de her gün sordukları af kapsamında değerlendirdikleri prim borçları.
Konulara <laughs> girelim. <laughs> Şimdi ben bir soru sordum sanıyorum, orada sizin de dikkatiniz dağıldı. 4A ile ilgili veya diğer sigortalılarla ilgili
Evet. Şimdi 4 ayla ilgili şöyle bir şey.
ne tür bir af söz konusu olabilir?
Sigortalının şöyle borcu olabilir. Emekli kişi yeniden destek primine tabi çalışıyorsa, Bağkur kapsamında yine çalışıyorsa Bağkur primi borcu olabilir.
Hı hı.
Hani burada destek primi borçları olabilir. Onun dışında sigortalının kendi borcu olmaz. Çünkü sigortalının primini ödemekle işveren yükümlüdür.
Hı hı.
Sigortalı çalışan kişinin hiçbir şekilde kuruma borcu olmaz.
Evet.
Bu borç işverenin borcudur. İşveren yanında çalıştırdığı sigortalıların primini ödemek durumundadır. O yüzden borç işverenin borcu olur. Sigortalının hiçbir zaman kuruma borcu olmaz. Kendi adına bir borcu olmaz.
Evet. Dolayısıyla sigortalıyı ilgilendirmiyor bu anlamda.
Ama hani Bağkur dediğimiz, evet Bağkurlu dediğimiz 4B kapsamındaki vatandaşlarımızın ancak genel sağlık sigortası borçları ve prim borçlarını, bunların ödeme yükümlüleri kendileri oldukları için borçları söz konusu olabiliyor. Hani neden hep Bağkurlar borçlu gibi düşünüyorsunuz?
Evet.
Anladım ben sormak istediğinizi. Çünkü ödeme yükümlüsü kendisi. Hani bir işveren açtığı zaman bir sigortalı onun primini, vergisini ve kendi adına ödeyeceği, kendi emekliliği için ya da sağlık sigortasını devam ettirebilmek için ödeyeceği primi kendisi yükümlü bunu ödemekle. Takip eden ayın sonuna kadar ödemek zorunda. Ödemediği zaman borçları birikmiş oluyor. Bunlar da işte zaman zaman bu tür af kanunlarla ya da torba kanunlarla bunların sadece gecikme cezası ve gecikme zammından vazgeçiliyor. Onu da özellikle belirtelim.
Ha, onu soracaktım işte, şimdi tam ağzımı açtım. Borcun tamamı herhalde silinmiyor.
Hayır, tabii ki
Sadece borcun faizi siliniyor.
faizi siliniyor. Çünkü bir tarafta bütün borçlarını süresinde ödeyen vatandaşlar var. Şimdi bizi izleyenler şunu söyleyebilirler.
Tabii ki.
Ben zamanında ödedim, onu da söylüyor.
Bu bana ceza mı diyecekler.
Zamanında ödeyenin cezalandırılıyor gibi düşünülüyor ama hiçbir zaman ana paradan vazgeçilmiyor. Ana borç zaten herkes ödemekle yükümlü.
Ana paradan vazgeçilmiyor.
Zamanında ödeyen vatandaşlarımız da borçlarının zaten ana parasını ödedikleri için onların da bir hak kaybı yok aslında. Faizden kurtulmuş oluyorlar. Faiz ödemek durumunda kalmıyorlar. Şimdi bu kanunla borçların bugüne kadar tahakkuk ettirilen gecikme cezası ve gecikme zammından vazgeçiliyor.
Peki ne zamana kadar?
Müracaat süresi mi?
Müracaat ne zamana kadar yapması gerekiyor?
<clears throat> Şimdi şöyle söyleyelim, kanun 11 Eylül'deki resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Takip eden ay başı 1 Ekim müracaat tarihimiz. 1 Ekim'den itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu borçları için 3 aylık bir süre var. 3 ay içinde müracaat edebilirler prim borçları için.
Ha, 1 Ekim'de başvurular başlıyor.
Evet, başvuru 1 Ekim'de başlıyor.
1 Ekim'den itibaren 3 ay sürecek.
Evet, 3 ay içinde müracaat ederlerse, burada özellikle şunu belirtelim. Genellikle sigortalarımız son güne ve son haftaya bırakıyorlar müracaatı. Bunu 1 Ekim'den sonra son aya, özellikle son günlere bırakmazlarsa, çünkü çok büyük yoğunluk oluyor, müracaat tarihini geçirmiş olabiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü bize müracaat ettikleri zaman biz de onların borçlarını güncelleyip onlara borç durumlarını bildiriyoruz ki bunu ne şekilde ödeyeceklerini belirlemeleri gerekiyor. Bu anlamda da eğer süresinde müracaat ederlerse, bu süreyi iyi değerlendirirlerse bu kanundan da yararlanmış olurlar. Çünkü bir gün sonra geldikleri zaman bu haktan yararlanamıyorlar. O yüzden de size ben tekrar teşekkür ediyorum. Bunu bilgilendirmek bizim için çok önemli.
Rica ederiz.
Vatandaşları bu konuda özellikle bu süre bitene kadar biz bilgilendirme çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hem işverenlerimizi hem sigortalılarımızı basın yoluyla, medya yoluyla, sizin aracılığınızla inşallah zaman zaman tekrar gündeme getirip işte kalan süreyi özellikle hatırlatmayı düşünüyoruz.
Evet.
Şu kadar süre kaldı, müracaat etmeyen kişiler varsa müracaat etsinler.
Bunu çeşitli bilgilendirme toplantılarıyla da yapmayı planlıyoruz.
Bu kadar yapıyoruz, daha niye son güne bırakıyorsunuz deme hakkımız da olur, değil mi?
Özellikle işverenlerimize. <laughs> Yani ulaşılmayan sigortalımız kalmasın istiyoruz. Bu ilk bilgilendirmemiz sizin aracılığınızla. İlk burada bilgilendirmiş oluyoruz, duyurmuş oluyoruz bunu. Tabii ki kanun çıktı ama bütün vatandaşlarımızdan kanunu okumuş olmalarını bekleyemeyiz.
Evet.
Kanun çıktı, herkes haberdar olacak diye bir şey doğru olamaz diye düşünüyoruz.
Bir de onun ayrıntılarına çok fazla giremez zaten vatandaşlar.
Mutlaka.
Siz teknik anlamda donanımlı olduğunuz için siz anlayacaksınız, bize de siz anlatacaksınız.
Evet, işte kimler başvuracak, kim bu kapsamda başvurabilir?
Evet.
O yüzden bunları iyi duyurmak gerekiyor. Ben bu göreve başladığımdan beri buna özellikle önem veriyorum.
Evet, evet.
Bilgilendirmek, zamanda ve doğru bilgilendirmek, <laughs> rica ederim.
Ne zaman davet ettiysek de kırmadınız, sağ olun.
Zamanda ve doğru bilgilendirmek bizim için çok önemli.
Evet.
Vatandaşımız haberdar olacak ki sigortalılarımız gelip hakkını kullanabilsin. O yüzden önce haberdar etmek durumundayız. Ondan sonra da bu hakkı kullanmalarını bekliyoruz.
Peki böyle çok yıllanmış Bağkur borcu olan var mı mesela Malatya'da? Çok merak ediyorum ben. Bu anlamda sanıyorum devlet affedici o <laughs> büyüklüğünü göstererek aynı zamanda kendince de bir kolaylık yapmış oluyor. Hani kendi yolunu da açmış oluyor.
Mutlaka bu 2006 yılından beri 3. Af Kanunu. Hani bu anlamda çok da eski borcu olan vatandaşımız yoktur ama şöyle bir şey var. Af kanunlarından yararlanmak için müracaat eden sigortalılarımız ya da işte Bağkurlular bunu düzenli ödemedikleri için bu hakkı kaybetmiş oluyorlar. Tekrar başa dönmüş oluyorlar ya da ödedikleri süre kadar yararlandıkları için borçlarının tamamını ödeyemeden tekrar borçları eski haline döndüğü için ikinci bir kanunda tekrar müracaat etme durumunda kalıyorlar. Onu da düzenli ödeyememişlerse bir sonraki kanunu beklemek durumunda kalıyorlar ya da işte nasılsa bir kanun çıkacak diye bir beklenti içine girebiliyorlar. Bu defa da oldukça bir süre uzamış oldu aslında. Çok büyük bir yıla yakın bir beklenti içindeydiler.
Hı hı.
Bu süreçte biraz uzadı ama bu arada hani faizleri artmış oldu. Tabii ki bu kanunla faizler siliniyor ama onun yerine yurt içi üretici fiyat endeksi dediğimiz aylık değişim oranıyla belirlenen bir farklı bir faiz uygulanarak, hani tamamen de faizsiz sadece ana parayı ödemiyorlar. Gecikme cezası ve gecikme zammının yerine daha az bir faiz ödemiş oluyorlar. Bunu ayrıca taksitlere bölerek, <laughs> ayrıca taksitler halinde ödeme imkanları evet var.
Hadi onu evet. Ana parayı takside bölebilme imkanımız var.
Ona geçmeden önce diğer borçları da isterseniz konuşalım.
Tabii tabii.
Bağkur prim borcu haricinde.
Şimdi genelini kapsayacak sanıyorum taksitlendirme.
Evet, tabii ki.
O yüzden siz sonraya bırakıyorsunuz bu konuyu.
Evet, hepsi için geçerli olduğu için tekrar tekrar konuşmamış oluruz hem de.
Hı hı. Evet.
Sosyal güvenlik destek primi borçları ki emekli sigortalıların büyük bir sıkıntısı olan bir borç.
Evet.
Çünkü daha önce emekli sigortalılar bir iş yeri açtıkları zaman bildirim yükümlülüğü kendilerine aitti.
Hı.
Yani kuruma gelip ben iş yeri açtım, destek primi ödemek istiyorum diye müracaat etmeleri gerekirken bundan haberdar olmadıkları için sadece vergi dairesine bildirim yapıyorlardı.
Hı.
Ve bundan kurumun haberdar olmasını ya da böyle bir prim ödeyeceklerinden bile haberdar değillerdi. Bunu daha sonra kurum tespit ettiği zaman yüklü bir borçla karşı karşıya kalmış oldular.
Cezası vardı değil mi?
Özellikle 5510 sayılı kanunla bu bildirim yükümlülüğü vergi dairelerine verildikten sonra toplu kayıtlar almaya başladık. Vergi daireleri iş yeri açan herkes artık bize 15 gün içinde bildirmek zorunda.
Hı.
Bunlar eski kayıtları da vergi daireleri bildirdiği için bu kanundan sonra tabii ki biz bugüne kadar iş yeri açan bütün sigortalıları, bütün bağkurları tespit etmiş olduk.
Hı.
Bunlardan emekli olanların tabii ki <laughs> bu anlamda bu şekilde bunların sosyal güvenlik destek primi borçları da gündeme gelmiş oldu.
Kaçış yok yani. Hı.
Bunlar da son 3 kanunla birlikte bunlar da af kapsamında artık bütün emeklerimiz biliyorlar sosyal güvenlik destek primi ödeyeceklerini ama borçları şimdiye kadar aylıklarından 1/4 oranında kesilerek tahsil ediliyordu faiziyle birlikte.
Aa, bu nereden çıktı diyemeyecekler. Hı.
Bunlar da müracaat ettikleri zaman bu da yapılandırma kapsamında yine kanunla bunlar da isterlerse yeniden yapılandırıp peşin ya da taksitler halinde ödeyebilecekler.
Yani vergi dairesi değil de direkt aslında sizi bulmaları gerekiyor artık.
Evet, aslında artık bizi bulmalarına gerek yok çünkü artık vergi daireleri bildiriyor. Şu anda bir sigorta, emekli bir vatandaşımız bir iş yeri açtığı zaman vergi dairesine zaten bildirim yapmak durumunda vergi kaydı için.
Hı. Hı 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 hı.
Vergi kaydı açıldığı zaman da vergi dairesi de bunu bize bildiriyor. Bildirim yükümlülüğü vergi dairesine verildiği için artık vatandaşın tekrar gelip bize ben iş yeri açtım demesine zaten gerek yok 2008'den sonra.
Hı. Sadece 1 Ekim'den itibaren borçlarının yapılandırması için size gelmeleri gerekiyor.
Aynen. Evet, borçlarını yapılandırmak için müracaat etmesi gerekiyor.
Geç de kalmasınlar, çok büyük yığılmalar oluyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Hep son güne bırakma alışkanlığımız vardır. İşte son güne bırakmayalım. Biraz daha bekleyelim, daha şu işimi yapalım, ha bu işimi yapayım derken son güne kalıyor muhakkak.
Evet, çünkü hem borçlarının sistemde güncellenmeyenler olabilir, hem o anlamda Erken gelirlerse vakit kazanmış olurlar. Hem de bu haktan yararlanmayı süresinde yararlanmış olurlar. Çünkü bir gün sonra müracaat kanuni bir hak olduğu için, kanunla belirlenen bir süre olduğu için bir gün sonra müracaatı değerlendirmemiz mümkün olmayacak. Bu anlamda da yeni bir kanun beklemek ya da böyle bir hak verilmişken, böyle bir fırsat sunulmuşken tekrar yüklü bir faizle karşı karşıya kalmamak için süresinde müracaat etmelerini önemli rica ediyorum ben.
Evet. Peki Bağkurlular var, emekli çalışanlar var. Başka kimler var bu aftan faydalanabilecek?
Bir diğer genel sağlık sigortalarımız var. 1.1.2012'den itibaren bütün vatandaşlar genel sağlık sigortası kapsamına alındı. Herkes genel sağlık sigortası kapsamında. Burada 18 yaşından küçük olanlar, işte gelir durumu asgari ücretin 1/3'ünden az olanlar, eskiden yeşil kartlı olarak bahsettiğimiz kişiler, bunlar zaten genel sağlık sigortası kapsamında herhangi bir prim ödemeden bunları genel sağlık sigortasından yararlanıyorlar. Ama gelirleri asgari ücretin 1/3'ünden fazla olanlar gelir durumlarına göre prim ödeyerek genel sağlık sigortasından yararlanmak zorundalar daha doğrusu. Bu şekilde gelir testi yaptırmayan vatandaşlarımız vardı. Dediğimiz gibi hani gelir testi yaptıracağını bilmiyor sigortalılar ya da sigortalı olmayanlar daha doğrusu bunlar.
Olmayanlar.
Çünkü bir kişi bir yerde sigortalı çalışıyorsa zaten genel sağlık sigortası kapsamından yararlanıyor. Bağkur primi ödüyorsa, iş yeri varsa bu ödediği primin içinde zaten genel sağlık sigortası primi de olduğu için, onunla birlikte ödediği için borcu varsa zaten bu kapsamda bu da ayrıca değerlendiriliyor. Ama herhangi bir sosyal güvencesi yok. Farklı geliri var. İşte kira geliri olabilir, başka bir kazancı olabilir, gayrimenkul olabilir. Aile içine giren gelir, kendisi çalışmıyordur ama ailedeki diğer kişiler çalışıyordur. O anlamda gelir olabilir. Bakmakla yükümlü olan kişi olmadığı halde olanlar için söylüyorum. Bunların genel sağlık sigortası borçları oluştu. 1.1.2012'den itibaren.
Ve bunlar da faizleniyor.
Bunlar da eğer, evet çok sayıda tabii ki bunlar da. Bu tür sigortalarımızda gelir testi yapmayanlar kanunda en yüksek gelirden değerlendirildiği için bunlar da yüklü miktarda borçla karşı karşıya kaldılar. Şu anda biz bu vatandaşlarımıza yaklaşık 2 aydır tebligatları gönderiyoruz. İşte borç miktarlarını bildiriyoruz. Gelir testi yapmayanlar varsa gelir testi yaptırmaları konusunda kanun çıkmadan önce de biz bu çalışmalarımızı başlattık ki bu kanun çıktığında zaman kazanmış olalım. Vatandaşlarımız hem kurumdaki yığılmaları önlemek adına hem vatandaşlarımızın işlemlerini daha hızlı ve kolay yapmak adına bu işlemlerimizi zaten 2 ay öncesinden başlatmıştık. Tebligatları gönderiyoruz vatandaşlarımıza. Gelir testi yapmayanlar gelir testi yaptırmış oldular bu süreçte. Bunlar hala devam ediyoruz.
Gelir testi yaptıranlara borçlarının miktarını bildirdik ki işte 1 Ekim'den sonra gelip müracaat etsinler. Bunlar için de kanun 7 ay gibi bir süre verdi. Çünkü gelir testi işlemleri olduğu için bu işlemlerde 1 ay kadar veya 2 ay kadar sürebileceği için.
Öyle mi? Ha.
Çünkü bunlar kaymakamlıklara müracaat ederek gelir testi yaptırıp sonucunu bize getiriyorlar.
Ama şimdi sanıyorum 7 ay gibi bir süre verdi de sizin yapacağınız çalışmalarla birlikte o 7 aylık bir süre zarfı var.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yine de hani <laughs> 6. ayın sonuna bırakmasınlar.
Tabii ki bırakmasınlar.
Çünkü bir sürü işlemleri var söylediğiniz gibi.
Bu süreçte zaten biz dediğim gibi tebligatları gönderiyoruz. Bu sigortalarımız tebligatları aldıkları zaman gelir testi yapmamışlarsa öncelikle gelir testini yaptırmaları.
Evet.
Bizim gönderdiğimiz tebligatta bir borç varsa bunu bize müracaat ederek, borcu güncelleyerek, çünkü borçları düşecek bunların, bildirdiğimiz borçtan daha az bir borç ödeyecekler. Bunu gelip hem yine taksitler halinde ödeyebilirler, isterlerse peşin ödeyebilirler. En önemlisi bu borçlar aslında. Kanunda bu anlamda çok olumlu bir değişiklik yapılmış oldu.
Evet.
Çünkü bunlar gelirleri olmayan vatandaşlarımız, belli bir gelirleri olmadıkları için bize de müracaat etmeyenler.
Hı hı.
Vatandaşlar şöyle zannediyor, yani hastaneye gitmediği sürece genel sağlık sigortasından yararlanmayacağını düşünüyor. O yüzden hastaneye gidene kadar da böyle bir borcu olduğundan haberdar değil ne yazık ki.
Hı.
Ancak hastaneye gittiği zaman bir sağlık hizmeti almak zorunda olduğu zaman, bunu alamadığı zaman kuruma müracaat ediyor. Ben neden sağlıktan yararlanamıyorum diyor. O zaman da yüklü bir borçla karşı karşıya kalmış oluyor.
Evet, biz genel sağlık sigortası ile ilgili sanıyorum bir program daha yapacağız değil mi Ayten Hanım?
Evet, <laughs> inşallah yapabiliriz tabii ki.
Bir program daha yapalım ileride. Çünkü genel sağlık sigortası hala tam anlaşılabilmiş değil Türkiye'de.
Evet,
Bir reklam arası verelim mi?
tabii ki.
Reklamlardan sonra tekrar konuşacağız. Kimler aftan faydalanıyor? Af kapsamında tek tek ayrıntılarıyla dile getiriyoruz. Efendim reklamlar.
EPAK temizlik ürünlerinin sunduğu Güne Dair devam edecek.